Ofis dediğimiz yer burası. Normalde şöyle silolar falan da var da onlar galiba lisanslı silolar. Biz getiriyoruz, böyle toprağın içine döküyoruz. Sonra onlar üstlerini kapatıyorlar. Selamünaleyküm dostlar, merhaba, ben Ali Yörük, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de şükür iyi olmaya çalışıyoruz dostlar. Bugünkü videomuzun konusu 20 Temmuz harmana başlayabildik arkadaşlar. Şükür kavuşturana. Saat 10 gibi tarlada olacağız. Biçerler tarlaya girmeye başlayacak. Şükür ki yağmur yağabiliyor, dolu yağabiliyor. Havalar çok enteresan bir şekilde ilerliyor. Geçen gün short videolarında paylaştım. Tarlalarda bir yangın oldu. Bizim tarlaların olduğu yerde yangın çıktı. Yaklaşık 1500 dekar yer yandı arkadaşlar. Sağ olsun çiftçiler traktörleriyle, itfaiye yardımıyla söndürülmüş. Geniş bir yer yanmış arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce herkesi uyarmak istiyorum. Özellikle izmaritlerinizi yol kenarlarına atmayın. Özellikle bu ekin zamanı, harman zamanı yangın çıkabiliyor. İnsanların yaklaşık 1,5-2 yıl yapmış olduğu emekler çöp olabiliyor dostlar. Onun için lütfen duyarlı olursak bu konuda insanların emekleri zayi olmamış olur. Bunun mesuliyetini de kabul etmemiş oluruz. Üstümüze almamış oluruz arkadaşlar. Şimdi birazdan yakıt koyacağız. İş kıyafetlerimizi giyeceğiz. Tarlalarımıza doğru yola çıkacağız. İnşallah hayırlı güzel bir harman geçiririz. Kazasız belasız işlerimizi halletmiş oluruz dostlar.
Domatesimizi hemen tarlaya çabuk. Evet. Efendim Mehmet. Vallahi ekim biçiyorum. Aa, dinek 8'inde. Valla bir şey var. Gün hakkı var, ona biçiyor. Vallahi billahi.
Merhaba çiftçi dostlar.
Bereketli olsun.
Bereketli olsun inşallah.
Bir şey konuşmamız lazım. He.
Evet arkadaşlar, ilk mahsulümüz çıktı. Rabbim bereketli eylesin. Güle güle yedirmek nasip etsin. Bu tarla 11,5 dekar yanlış bilmiyorsam. Ekilmeyen yerleri de var, şöyle yerler. Çıkan buğday bu. Ne kadar ediyor bilmiyorum ama yan tarlaya geçti. Şimdi ben bunu eve boşaltıp geleceğim. Evet dostlar, ovada bu sene biçer çok. Böyle güzel güzel biçiyorlar maşallah. Bizim biçer şu arada. Şu uzun tarla kaldı. Bir de şuradaki tarlamız kaldı. Nasip olursa bunları da biçtirirsek harmandan kalktık.
Evet, son buğdayımızı da dolduruyoruz dostlar. Kazasız belasız harmandan kalktık. Maşallah buranın verimi daha iyi. İnşallah alır. He? He he. Balık sırtı.
Evet arkadaşlar, dün harmandan kalktık. Gece buğdayımızı sardık çiftelerdeki ofise geldik. Ofis yine bildiğiniz gibi kalabalık. En son sıraya geçtik. İnşallah bugün hepsini boşaltmış oluruz. Şöyle bir bakalım bakalım ne var ne yok. Tozun toprağın içinde gidiyoruz arkadaşlar. Maşallah 9250 fiyat çıktı. Destekle 11 lira yapıyor şükür. Maksimum. Ofis ofis dediğimiz yer burası. Normalde şöyle silolar falan da var da onlar galiba lisanslı silolar. Biz getiriyoruz böyle toprağın içine döküyoruz. Sonra onlar üstlerini kapatıyorlar. Buğdayın cinsine göre ayırıyorlar. Bayağı bir böyle kalabalık bir yer yani. Gördüğünüz üzere güneşin altında yana yana insanlar burada sırasını bekliyor. Hadi ben kaçayım. Traktörüme bineyim de. Tekrardan merhaba dostlar. Şükür harmana kavuşup harmanı kazasız belasız bitirdik. Aralarda videolar çekmeye çalıştım ama çok vakit olmadığı için, daha doğrusu biraz sıkıştırılmış <laughs> vaktimiz olduğu için çok fazla video çekemedim. Hemen işi özetleyecek olursak arkadaşlar, ömrümde ilk defa 4 günde harmandan kalktık. Cumartesi sabah erken geldik. Tarlaya biçer girdi. Cumartesi tarlaları biçtirdik. Pazar günü tarlaları biçtirdik. Pazar akşam romorku doldurduk. Bir 4 ton dolaylarında çiftelere ofise götürdüm. Normalde 25'ine randevum vardı. Baktık harman gecikecek gibi sanki. Ben 5'ine almıştım. 2 günde kalkınca tekrardan akşam kontrol ettiğimde, ki bizim Eskişehir çifteler bölgesine bağlıyız, herhangi bir yoğunluk yoktu. Pazartesi gününe aldım. Gece 3 gibi kalkıp yola düştüm. Sabah 6.30 gibi ofisteydim arkadaşlar. 27-28. sıralardaydım. Mahsulü ofise indirdik. Zaten video çekmeye de çalıştım orada. Pazar günü şöyle bir karar aldım arkadaşlar. Müfitbey ektik. Geçen sene 0 ektik. Elhamdülillah şükür, hani Nisan'da yağmur yağmamasına rağmen, havaların sıcak gitmesine rağmen 265-270 kilo ayarında verim verdi dekara. Ama yapmış olduğumuz bakıma ya da atmış olduğumuz gübrelere göre yeterli mi? Tabii ki değil. Tamam, kıraç yapıyoruz ama daha iyi verebilecek buğdaylar vardır dekara diye düşünüyorum. Ve normalde ben bu çıkan buğdaydan tohumluk yapacaktım ama yapmama kararı aldım. Çünkü seneye 100 dekar bir arazi hazırladık. Sonunu bile bile az verim veren bir buğdayı ekmek bence yanlış olacak. Bir de ikinci ekim, yine sıfır ekim değil. Biraz sıfır tohum alabilirdik ekmek için ama hiç gereği yok. Onun için arkadaşlar ben tüm mahsulü pazar akşamda romorkumuzun üstüne sardım. Tek ilave taktım, yine 6 ton 250 kilogram geldi üzerindeki yük. Bunu da sardık. Bu sefer gece çıktım. Saat 12 gibi yola çıktım. Saat 3.30-4 gibi çiftelerde ofisin önüne romorku durdurdum. Orada uyuduk, dinlendik. Sabah 7.30 gibi kalkıp saat 8-8.10 gibi traktörle birlikte gittik kasanın yanına ve alımlar başladı. Seri bir şekilde, hızlı bir şekilde yapıldı. Şükür elhamdülillah bu sene 10 ton 120 kilo mahsul verdik. İşin enteresan tarafı geçen sene 55 dekar yerden 10 ton 80 kilo almıştık. Bu sene 38 dekar yerden 10 ton 120 kilo gibi bir çıkım gerçekleşti. Dediğim gibi güzel. Geçen sene göre özellikle çok güzel ama yeterli mi? Tabii ki değil arkadaşlar. İşin diğer bir güzel tarafı da arkadaşlar 9.25'ten alındı. Yani ekmeklik beyaz buğday bizimkisi. Yani bizim buğdaya göre en yüksek fiyat bu. Destekle 11 lira oluyor arkadaşlar. 1.750 de desteği olduğu için. Şükür hani 10 ton verdik. 10 ton 110 bin lira gibi bir para yapıyor. Yanlış hatırlamıyorsam 70 lira falan gibi bir maliyeti vardı. Üzerisi bize kar olacak. Yeterli mi? Tabii değil. Bir, devletin açıklamış olduğu fiyat düşük arkadaşlar. İkincisi de işte dediğim gibi mahsulün verimi düşük. 300 kilodan yukarıya kesinlikle çıkması lazım. Yoksa onun haricinde çok da büyük bir kar bırakmadığını anlıyoruz buradan. Nasip olursa bir balyacı alıp götürmeyi planlıyorum. Daha doğrusu satacak bir müşteri bulup ondan sonra yaptırmayı düşünüyorum. Eğer öyle olursa da yine videosunu sizle paylaşırım dostlar. Bugünlük videomuzdan bu kadar. Videoları beğenmeyi, sonuna kadar izlemeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olursanız da memnun oluruz. Kendinize iyi bakın. Başka gün başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.